Oh evet, bugün hamburger götürüyorum. Böyle şeyleri götürüyorum. Bugün hamburger satacağım. Hayır lan şaka şaka, bugün pizza satacağım. Hayır hayır, şaka şaka. Evet, bugün pasta satıyorum. Pasta. Evet, pasta satacağım. Ve herkese pasta vereceğim. Şöyle masamı alayım. Burada pasta yapacağım. Merhaba, bu kim? Ben bir tane pasta istiyorum. Pasta mı istiyorsun? Evet, ben bir tane pasta istiyorum. İyi o zaman al sana pasta. Oğlum bu ne böyle? Bu ya benim masa işte. Ya bu ne biçim masa? Gel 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 sana şuraya. Bak. Bak işte al sana. Vay, bu daha iyi. Al olsun, şöyle yiyeyim. Tadı da çok güzelmiş ya. Ben de görüşürüz. Ha, ben de görüşürüz kardeşim. Merhaba, ben bir tane. Evet patron. Evet lan. Patron vereyim bana lanetli pastayı, zombi pastasını. Ver ver. Veriyorum patron. Kardeşim sana al sana pasta. İyi. Vay be, bedava pasta. Ne şöyle bedava pasta be. Nom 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 nom. Bunu seveceksin. Bunu seveceksin. Tamam mı? İnşallah sever. Yani inşallah sever. İnşallah. Dert olmaz. Yok değil yok. Oğlum dert olmaz sen bu. Çok zombiye dönüşme pastasını yedi gerizekalı. Gerizekalı zombiye dönüşme pastasını yedi. Şimdi pasta yiyince zombiye dönüşecek ve bütün dünyayı götüreceğiz. Ah, bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Pasta. Herkesi öldüreceğim. Git ve herkesi öldürmeden gel. Şimdi herkese katil olacağım. Git ve herkesi öldürmeden gelme. Herkesi zombi yap. Tamam. Oo pastacı lan lan da Dragon senin adın ne ya? Benim adım Dragon. Hayır.
Lan lan ısırma ısırma, ne yapıyorsun? Lan lan. Isıracağım seni, yiyeceğim ben. Goodbye. Ne? Hayır hayır, ne oluyor? Bütün dünyayı ele geçireceğiz. Evet, bütün dünya bizim olacak. Merhaba dostlarım, dünyayı mı ele geçireceğiz? Ne? Ne diyor bu? Gel buraya. Dur onu ben ısırayım. Hayır, ben ısıracağım. Nem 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 nem. <laughs> Sen de bizim gibi olacaksın. Ne oluyor? Olamaz. Ne oluyor bana? Ne oldu bana? Ne oldu lan bana? Pasta yiyeceğim ben. Pasta. Pasta yiyeceğiz. Pasta. Pasta. Vallahi ben gidiyorum. Bu kadar zombi bize yeter. Bunlar son seviye zombi çünkü. Neyse ben gidiyorum artık, pastalığı bırakıyorum. Zaten bu pasta için yapmamıştım zaten. Pasta. Pasta yiyeceğiz dostlarım. Pasta. Pastacı kayboldu. Evet, pastacı nereye gitti ya? Bilmiyorum. Ama bu pastacı nereye gitti hiç bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Pastacı nereye gittin ya? Pastacı nereye gittin ya sen ya? Allah Allah, neyse. Hadi dostlarım. Dünyayı ele geçireceğiz. Tamam. Dünya bizim olacak bugün. Bugün dünya bizim. Dünya ele geçireceğiz. Hadi bakalım, ışınlan. Vay kızım, hoş geldin. Hoş bulduk baba. Şimdi senin ağzını burnunu kıracağım. Aferin gençler. Aferin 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 gençler. Aferin. Kendi kılığınıza girin ve hepsini öldürün. Isırmayın, tamam mı? Tamam. Tamam, hepsini öldüreceğiz. Ne yapıyorsun oğlum? Hayır. Ne yapıyorsun sen? Ha, gel buraya. Gel buraya. İşte bu. Hayır, işte bu. Hayır. Gerizekalı seni.
Gerizekalı seni. Herkesi öldürün. Herkesi, herkesi. Ha, ne oluyor burada? Yine dünyayı kurtarma görevleri galiba. Ne oluyor? Evet, kim o seslenen? Kim? Kim o seslenen bana? Ha, kim? Ben sesleniyorum. Ben Süpermen. Tır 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 tır. Sizi Süpermen gücü. <laughs> Süpermen halleder. Süpermen. Al bakalım bunu. Ha, ben Süpermen'im. Hı, hı. Ha, al bakalım. Ya gel bakalım buraya Süpermen. Asıl sen gel, senin teneke parçası. Tık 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 tık. Ha, yeter. Hı, hı. Aha, yeter. Güzel. Evet, arkadaşlarım, halledemeyeceksin. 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 Aa, işte bu, onları da sen merak etme. Yam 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 yam. Yam yam yam. Yam yam yam. Gel buraya lan. Ne oluyor ya? Hı, anne, baba, anne, anne, baba. Gel buraya. Ne oluyor? Sen kimsin böyle? Bana selamını getirdi. Ben de senin selamını getirdim. Gerizekalı. Dur bakalım. Ben bu oyunu ben. Dünyayı ele geçiren zombiler. Siz nasıl bana selamını getirebilirsiniz ki? Al bakalım bunu seni pislik. Aa. Ulan sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Kimsin? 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 Yam yam. Yam yiyeceğim seni. Aa, al bakalım. İşte bu. Aa, ı, ı, ı. Sen dönemiyorsun ki. Aa, ı, ı, aa. Bunu da hallettim. Arkadaşım. Aha, gel bakalım. Ne yapacağım? Sana buz atacağım. Ne buz mu? Buz ise Tony Dogman buz oldu. Ne diyor? Sen benim özelliğimi çaldın. Tony Dogman'ı sana atacağım Superman. Hayır, Tony Dogman gelme.
İşte bu. Dünyadaki herkesi öldüreceğim. Dünyadaki herkesi öldüreceğim. Allah Allah, sen kime? Bakın bak buraya, bak bak bak. Tamam. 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 Sersemler. Ay. Ne yapıyorsun be? Al bakalım. Sersem seni. Sersem. Sersem. He, sen kızsın lan, kızsın. Ne gel? Hop. Bayağı. Bir dakika. Ya oğlum, siz niye size gelmiyorsunuz ki? Siz niye kendinize gelmiyorsunuz? Gel bakalım, ben seni kendime getireceğim. Bu silah nerede? Bu silahı kırdım. Şimdi ben de yenisini çıkar. Nasıl yani? Bunu çıkartacağım. Hayır onu. Ha, ah ah. Ah, bunun sorumlusu ki. Ah, asla söylemem. Görüşürüz. Bir dakika. Bir dakika. Yarışmaya katıldın mı? Ben de yarışmaya katıldın mı? Ne lan böyle? Lan niye kırdın eşyamı? Yarışmaya katıl. Ama lan ne yarışması? Yarışmaya katıl. Lan ne yarışmasından bahsediyorsun? Yarışmaya katıl. Ama hayır, katılmadım. Yarışmaya falan. Demek katılmadın lan. Sen Squid Game askerisin. Evet öyleyim. Ha, yarışmaya katılmadın. Aa! Al bakalım. Hayır, silahımı geri ver. Silahımı geri ver. Aha, geri zekalı vuramadı. Aa, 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 aa. Squid Game askerini durdum. Artık hiç kimse bizi durduramaz. Hiç kimse bizi durduramaz. Hiç kimse. Hiç kimse. Hiç kimse beni durduramaz. Silah. Aha, belime bıçak aldım. Şimdi ayvayı yediniz oğlum siz. Aa, ne oluyor? Kim bana vurdu? Kim bana vurdu? Aa, lan kim bana vurdu? Aa, sen kimsin? Olamaz. Bu kim böyle? Bu kim? Ghostface. Evet benim. Aa, hayır. Öldürdüm ben, kazandım ben. Ben kazandım.
Süpersin Ghostface abi. Helal olsun. Aa! Ulan geri zekalılar. Benim kötü biri olduğumu artık bilin lan artık. Bilin lan artık. Sikeceğim öyle hayatı da. Ellerimi kanlı ettiniz lan. Bölüm bitmiştir. Ama tek çözüm. Ya Ghostface abi, Ghostface abi de nesin Ghostface abi? Lan Ghostface abi. Ne var lan ne? Suçlu nerede? Lan bir dakika orası var. Bir dakika. Bunun sorumlusu sensin. Hayır ben değilim. Ben de. Ulan. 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 Ulan bu kim? Bunun sorumlusu. Bunu ben halledeceğim. Ben halledeceğim, merak etme. Onun içinden geçeceğim. Anam lan bıçak. Ulan bıçağımı kendime sakladım ya. Kardeşim bunu şöyle biraz sokalım. Ulan. Ulan sizin var ya namaz avradınız. Tarıma. Ha, hadi. Hocam benim. <laughs> Oğlum siz kimsiniz oğlum? Siz benim kim olduğumu bilmiyor. Şimdi kimsin sen? Sadece bir tane bir geri. Ulan senin böyle bir plana nasıl? Sadık. <coughs> Kırdılar lan. Ulan o. Lan bu benim sorunum değil ki, patronumun sorunu. Size senin patron kim? Söylemeyeceğim. Aa! Hocam birisi bana vurdu. Niye? Yani. Ulan yanlışlıkla kendime vurdum. Gelin bakalım buraya. Hayır. Hayır Sırrem abi. Sırrem abi kurtar beni. Gelin bakalım buraya. Hepinizi öldüreceğim. Hepiniz ölüsünüz benim için. Yeter artık. Buna bir dur deme zamanı geldi. Ne? Ne oluyor lan? Ulan bütün her şeyi senin yaptığını biliyorum. Gel buraya. Yapma dostum. Ben senin dostun falan değilim. Aa, gerizekalı bana bu. Lan oğlum yanlışlıkla kendime vurdum. Neyse neyse. Yok ettik gerizekalı. Bölüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür.